Dönüyor, dönüyor. Bizi yarışmanın tam ortasına taşıyor. 5 puan. Seviyorsunuz bu 5 puanları. Hadi bir tane daha. Gelsin. Demagog. Türkçe karşılığı ne ola ki? L. Kelimeler. Özbeöz Türkçe değil. Bir tanesi Farsça mesela.
Evet.
L1. L2. Biz bunu böyle bir azar sözü gibi kullanırız aslında. L3. Böyle hani Fransızcadan dilimize girmiş Latince kökenli bir kelimenin birebir karşılığı olduğunu vallahi sözlük söylemeseydi ben söylemezdim, açıkça söyleyeyim. Şu 5'i bir 4'e indireyim. İki kelimeden oluştuğunu bir görün. Yani demagog'dan filan çok daha serseri bir tabirdir aslında bu. O da tam bir nokta noktadır yani. Demagog'tur tam. Çıkmaz mı? İlk kelimeyi çözdüğünüz gibi. İkincisinde problem varsa 4'ü indireyim 3'e. Ne dersiniz? İndirmeyeyim mi?
Laf ebesi.
Laf ebesi gibi bir şey ama ebesi sığmadı oraya.
Laf.
Şöyle yapalım. Bazı bazı der gibi bitiyor. Hop.
Laf cambazı.
Laf cambazı. Erce Bey yine 3 puanı.